Harika bir YouTube kanalı fikri. Kuruluş Osman gibi destansı bir diziyi analiz etmek, izleyicilerle derin bağlar kurmanızı sağlayacaktır. Gelecek yüz doksan ikinci bölüme dair, olay örgüsünü bozmadan, olası gelişmeleri ve alt metinleri irdeleyen, merak uyandıran ve etkileşimi teşvik eden bir analizi üç parça halinde sizin için hazırlayayım. Unutmayın, bu bir analiz ve tahmindir, gerçek olaylar dizinin kendi akışında şekillenecektir. Kuruluş Osman yüz doksan ikinci bölüm detaylı analiz ve olası gelişmeler bölüm bir. Herkese selamlar, Kuruluş Osman'ın heyecan dolu dünyasına hoş geldiniz. Yeni bir bölümün arifesindeyken, hep birlikte yüz doksan ikinci bölümde bizleri nelerin bekleyebileceğine dair bir beyin fırtınası yapalım. Unutmayın, bu analizimizde dizinin genel gidişatını, karakterlerin motivasyonlarını ve tarihi arka planı göz önünde bulundurarak, olay örgüsünü ifşa etmeden, olası senaryoları ve bunların altında yatabilecek derin anlamları konuşacağız. Son bölümlerde Osman Bey'in ve Kayı Obası'nın karşılaştığı zorluklar, kurulan yeni ittifaklar ve ortaya çıkan beklenmedik düşmanlar, hikayeyi oldukça karmaşık ve bir o kadar da sürükleyici bir noktaya taşıdı. Özellikle Bizans içindeki entrikalar ve Moğol tehlikesinin farklı bir boyutta kendini göstermesi, Osman Bey'i çok yönlü bir mücadeleye itiyor. Peki yüz doksan ikinci bölümde bu mücadele hangi evreye ulaşacak? Acaba Osman Bey, son hamleleriyle Bizans içerisinde yarattığı kargaşayı kendi lehine çevirebilecek yeni bir strateji mi geliştirecek? İmparatorluk içindeki güç odakları arasındaki çatışmalar, Osman Bey'e beklenmedik bir kapı aralayabilir mi? Özellikle son dönemde öne çıkan bazı komutanların ve saray eşrafının tutumları, bize bu konuda ipuçları veriyor olabilir. Belki de birileri, kendi çıkarları için Osman Bey ile gizli bir ittifak yoluna gitmeyi düşünebilir. Bu durum, dizide sıkça işlenen "düşmanımın düşmanı dostumdur" temasını yeniden gündeme getirebilir. Sizce Bizans cephesinde böyle bir kırılma yaşanması mümkün mü? Bu konudaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Öte yandan, Kayı Obası içindeki dinamikler de her zaman olduğu gibi büyük önem taşıyor. Osman Bey'in aldığı kararlar, beyler arasında ve hatta aile içinde nasıl yankı bulacak? Özellikle Bala Hatun, Malhun Hatun ve diğer önemli figürlerin, Osman Bey'in yanında duruşları ve ona verdikleri destek, obanın birliğini ne ölçüde pekiştirecek? Son zamanlarda bazı karakterlerin yaşadığı kişisel değişimler ve öğrendikleri yeni bilgiler, onların gelecekteki rollerini nasıl etkileyecek? Acaba obada farkında olmadığımız ama alttan alta işleyen bir huzursuzluk emaresi görebilir miyiz? Ya da tam tersi, yaşanan zorluklar kayıların birbirine daha da kenetlenmesini mi sağlayacak? Bu, dizinin birlik ve beraberlik vurgusunu bir kez daha test edeceği bir nokta olabilir. Unutulmaması gereken bir diğer önemli unsur da elbette yeni düşmanlar ve mevcut hasımların planları. Her zaman bir adım sonrasını düşünen, tuzaklarını ustaca kuran karakterler var. Acaba yüz doksan ikinci bölümde, hiç beklemediğimiz bir yerden, yeni bir tehdit unsuru mu kendini gösterecek?
Yoksa geçmişten gelen bir hesaplaşma mı yeniden alevlenecek? Düşmanların, Osman Bey'i zayıf düşürmek için sadece askeri değil, aynı zamanda psikolojik ve ekonomik hamleler yapabileceğini de göz ardı etmemek gerek. Belki de obanın kaynaklarına yönelik bir sabotaj ya da Osman Bey'in itibarını sarsmaya yönelik bir iftira kampanyası ile karşılaşabiliriz. Bu tür gelişmeler, karakterlerin içsel güçlerini ve sadakatlerini nasıl sınayacak dersiniz? Bu ilk bölümde genel bir çerçeve çizmeye çalıştık. Bir sonraki bölümde, karakter odaklı analizlere ve olası kilit sahnelere daha yakından bakacağız. Takipte kalın. Kuruluş Osman yüz doksan ikinci bölüm detaylı analiz ve olası gelişmeler bölüm iki. Analizimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. İlk bölümde genel hatlarıyla yüz doksan ikinci bölümde yaşanabilecek olası gelişmeleri ve temaları ele almıştık. Şimdi ise karakterler üzerinden ilerleyerek ve dizinin unutulmaz sahnelerinden aldığımız ilhamla daha derinlemesine tahminlerde bulunmaya çalışalım. Acaba hangi karakterler ön plana çıkacak ve onların hikayeleri bizlere neler anlatacak? Osman Bey, her zamanki gibi olayların merkezinde olacak. Onun liderlik vasıfları, adalet anlayışı ve stratejik zekası defalarca sınandı ve her seferinde izleyicileri hayran bıraktı. Peki yüz doksan ikinci bölümde Osman Bey'in hangi yönünü daha çok göreceğiz? Acaba onu daha çok diplomatik bir mücadele içinde mi izleyeceğiz, yoksa kılıcının konuştuğu, nefes kesen bir aksiyonun ortasında mı bulacağız? Son dönemde yaşanan olaylar, onun sabrını ve öfkesini farklı şekillerde test etti. Belki de bu bölümde, Osman Bey'in daha önce görmediğimiz bir duygusal tepkisine şahit olabiliriz. Özellikle sevdiklerine yönelik bir tehdit, onu çok daha kararlı ve gözü kara bir hale getirebilir. Devlet olma yolunda atılan adımların ağırlığı, onun omuzlarında nasıl bir etki yaratacak? Şunu görebilir miyiz, Osman Bey, sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda bilge bir devlet adamı olarak yeni kurumların temellerini atarken, bunun getirdiği zorluklarla yüzleşiyor. Bu süreçte alacağı kararlar, sadece bugünü değil, geleceği de şekillendirecek. Bala Hatun ve Malhun Hatun. Bu iki güçlü kadın karakter, Osman Bey'in en büyük destekçileri olmanın yanı sıra, kendi başlarına da önemli figürler. Onların obadaki etkinlikleri, kadınların toplumdaki rolüne dair önemli mesajlar veriyor. Acaba yüz doksan ikinci bölümde, bu iki hatundan birinin kişisel bir sınavı mı olacak? Belki de çocuklarıyla ilgili bir gelişme, onları farklı bir mücadelenin içine çekecek. Ya da obadaki kadınları ilgilendiren bir konuda inisiyatif alarak, yine farklarını ortaya koyacaklar. Onların arasındaki ilişki ve birbirlerine verdikleri destek, dizinin en sevilen yönlerinden biri. Bu dinamik, yeni bölümde nasıl bir gelişim gösterecek?
Yorumlarda Bala ve Malhun Hatunların olası rolleri hakkındaki fikirlerinizi bekliyorum. Sizce hangi hatun daha ön planda olabilir? Gelelim Alplere ve Beylere. Turgut Bey, Boran Alp, Cerkutay gibi sevilen karakterlerin yanı sıra, sonradan katılan veya önemi artan diğer isimler de var. Acaba bu karakterlerden hangileri yüz doksan ikinci bölümde kilit bir rol üstlenecek? Belki de bir Alp, büyük bir fedakarlık yaparak hikayenin seyrini değiştirecek. Ya da beyler arasında, Osman Bey'in stratejisine dair bir fikir ayrılığı mı yaşanacak? Dizide sıkça tanık olduğumuz sadakat ve ihanet temaları, bu karakterler üzerinden yeniden işlenebilir mi? Özellikle yeni kurulan veya fethedilen topraklardaki düzenin sağlanması konusunda, bu karakterlere büyük görevler düşecektir. Şunu merak ediyorum, acaba içlerinden biri, Osman Bey'in güvenini sarsacak bir hata mı yapacak, yoksa beklenmedik bir kahramanlık mı sergileyecek? Bu tür durumlar, her zaman dizinin tansiyonunu artıran unsurlar olmuştur. Ve tabii ki düşman cephesi. Dizinin kötü karakterleri, motivasyonları ve zekalarıyla her zaman dikkat çekiyor. Acaba mevcut ana düşman, yüz doksan ikinci bölümde nasıl bir şeytani planla karşımıza çıkacak? Onun en zayıf noktası ne olabilir ve Osman Bey bu zayıflığı nasıl kullanabilir? Belki de düşman saflarında bir iç hesaplaşma veya bir güç mücadelesi mi başlayacak? Bu durum, Osman Bey için bir fırsat yaratır mı? Unutulmaz ihanet sahneleri gibi, düşmanların kendi içlerindeki çatışmalar da dizinin akılda kalıcı anlarından olabiliyor. Sizce mevcut düşmanın sonu yaklaşıyor mu, yoksa daha da güçlenerek mi karşımıza çıkacak? Bu bölümde karakterler üzerinden olası senaryoları değerlendirdik. Üçüncü ve son bölümde ise daha çok sembolik anlamlara, olası dönüm noktalarına ve dizinin genel mesajlarına odaklanacağız. Kaçırmayın. Kuruluş Osman yüz doksan ikinci bölüm detaylı analiz ve olası gelişmeler bölüm üç. Analizimizin son bölümüne geldiniz. İlk iki bölümde yüz doksan ikinci bölüme dair genel beklentileri, karakter odaklı tahminleri ve olası çatışma noktalarını ele aldık. Şimdi ise biraz daha derine inerek, dizinin sembolik anlatımına, olası dönüm noktalarına ve biz izleyicilere vermek istediği daha büyük mesajlara odaklanalım. Kuruluş Osman, sadece bir aksiyon ve macera dizisi değil, aynı zamanda bir medeniyetin kuruluş sancılarını, adalet arayışını ve inancın gücünü anlatan bir destan. Bölümde, acaba hangi sembolik anlatımlar ön plana çıkacak? Dizide sıkça gördüğümüz rüyalar, manevi rehberlerin, Şeyh Edebali gibi figürlerin mirası üzerinden, yol göstericiliği veya doğa olaylarının bir mesaj niteliği taşıması gibi unsurlar, hikayenin gidişatına nasıl etki edecek? Belki de Osman Bey, önemli bir karar arifesinde manevi bir işaretle karşılaşacak. Ya da bir karakterin gördüğü bir rüya, gelecek olaylara dair bir ipucu verecek.
Bu tür sembolik öğeler, dizinin sadece fiziksel mücadelelerden ibaret olmadığını, aynı zamanda güçlü bir ruhani ve kültürel altyapıya sahip olduğunu gösteriyor. Sizce bu bölümde ne gibi sembolik bir sahne görebiliriz? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Belki de hep birlikte gizli bir detayı yakalarız. Bir diğer önemli nokta, olası dönüm noktaları. Her sezon, hatta her birkaç bölümde bir, hikayenin akışını değiştiren, artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dediğimiz anlar yaşanır. Acaba yüz doksan ikinci bölüm, böyle bir kırılma anına ev sahipliği yapabilir mi? Bu, büyük bir zafer olabileceği gibi, sarsıcı bir kayıp ya da beklenmedik bir ihanet de olabilir. Şunu görebilir miyiz? Osman Bey'in devlet kurma ideali, bu bölümde çok önemli bir engeli aşıyor ya da tam tersi, bu ideal uğruna çok ağır bir bedel ödemek zorunda kalıyor. Böyle bir dönüm noktası, karakterlerin motivasyonlarını derinden etkileyebilir ve hikayeyi yepyeni bir yola sokabilir. Dizinin temel temalarından biri olan adalet kavramı, yüz doksan ikinci bölümde nasıl işlenecek? Osman Bey'in sadece kendi obasına değil, fethettiği topraklardaki farklı inanç ve kökenden insanlara karşı da adil olma çabası, onu diğer liderlerden ayıran en önemli özelliklerden. Acaba bu bölümde, Osman Bey'in adaletini sınayacak karmaşık bir durumla mı karşılaşacağız? Belki de bir mazlumun hakkını savunurken, güçlü bir düşmanla karşı karşıya gelecek. Ya da kendi beyleri arasında çıkan bir anlaşmazlıkta adil bir çözüm bulmak zorunda kalacak. Bu sahneler, devlet ebed müddet anlayışının temelinde yatan adalet ilkesinin altını çizecektir. Ve elbette aile ve miras kavramları. Osman Bey için ailesi, obası ve onlara bırakacağı miras her şeyden önemli. Çocuklarının eğitimi, onların gelecekteki rolleri ve Kayı soyunun devamlılığı, onun en büyük kaygılarından ve aynı zamanda en büyük motivasyon kaynaklarından. Acaba yüz doksan ikinci bölümde, Orhan, Alaeddin veya Fatma Hatun gibi genç karakterlerin gelişimine dair yeni adımlar görecek miyiz? Onların atacakları küçük adımlar, gelecekteki büyük rollerinin habercisi olabilir. Osman Bey'in onlara verdiği öğütler, sadece bir baba oğul, kız ilişkisi değil, aynı zamanda bir liderin gelecek nesillere aktardığı bilgelik olarak da okunabilir. Bu, dizinin nesiller boyu süren bir dava temasını pekiştirecektir. Son olarak, yüz doksan ikinci bölümün genel atmosferi nasıl olacak? Daha karanlık ve gerilim dolu bir bölüm mü izleyeceğiz, yoksa umut ve zaferin ışığı mı parlayacak? Genellikle büyük bir fırtınadan önceki sessizlik ya da büyük bir zaferin ardından gelen muhasebe anları gibi, duygusal yoğunluğu yüksek sahneler bekleyebiliriz. Unutulmaz bir replik, etkileyici bir bakış ya da sessiz bir vedalaşma.
Bu tür anlar, dizinin hafızalara kazınan sahneleri arasında yerini alabilir. Evet dostlar, Kuruluş Osman'ın yüz doksan ikinci bölümüne dair kapsamlı analizimizin sonuna geldik. Elbette bunlar sadece bizim öngörülerimiz ve tahminlerimiz. Dizinin senaristleri bizleri her zaman şaşırtmayı başarıyor. Bakalım gelecek bölüm bizlere neler getirecek. İzleyip hep birlikte göreceğiz. Yorumlarınızla analize katkıda bulunmayı ve kendi tahminlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.